Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi dört. Hendek'in Büyükbaş Küçükbaşı'na geldik. Şu an Küçükbaşı'na giriş yapıyorum. Fiyatları almaya çalışacağız. Durumlar ne görünmeye çalışacağız. Hadi bakalım bismillah.
Demiyorum, ben demiyorum.
Söyle istiyorsan söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hiç uğraşmasak sen de hesabını yap.
Benim hesap yapmama gerek yok. Benim hesabım belli.
Yok. Ee,
Benim matematiğim de belli.
yüz on beş lira üste verir misin?
Ben hiç yüz on beşi falan bilmem.
Heh.
Malın ne yapıyorsa tiftiği sayarım.
yüz on beş lira. Sen hesabını yap abi. yüz on beş lira üste verir misin?
Ben hiç yapmıyorum. Bak ben ne diyeyim sana?
Ben yirmi beş lira hesapladım.
Tamam da şimdi sayı belli değil ya.
Ben ben ne diyeyim bak.
Heh.
Benim
yirmi beş tane hesap yaptık abi.
ya yirmi beş, yirmi dört çıkar, yirmi iki çıkar, yirmi yedi çıkar.
Her neyse. Onu o aşağı yukarı çıkar.
Önemli değil o. Sen üstü paranı burada alacaksın. Malı aktaracaksın, yoluna gideceksin.
O aşağı yukarı çıkar.
Şu ikisini de ayrı yaparız.
Heh.
Atarız içine.
yüz on beş lira abi.
Ben değil. on ikişer bin lira malın.
yüz on beş lira.
Altışar bin lira tiftik. Paranı al git.
yüz on beş lira.
Kıymetini bil.
yüz on beş lira.
Vallahi eve gitse değişmem, Kur'an çarpsın.
Vallahi yüz on beş lira. Yap hesabını.
Ben yüz on beş yapmam, yapmam.
Yap hesabını sen yap.
Kaça geliyor yüz on beş?
Ben yapmam.
Bilmiyorum abi. Sen yap hesabını.
Yapmam abi, ben bilmiyorum. Ben neyse o.
Yap abi.
Şurada burada kuzular var. Bir iki tane koyun var da.
Aynen aynen.
Kuzu koyun ne kadar?
Dört tane kuzu var orada.
dört kuzu
Koyunlar dokuzar lira.
dokuzar lira.
Ee, kuzular da on lira, on iki lira, on bir lira arası değişiyor.
Oralar gidiyor. on lira on lira.
İki tane oğlak var. Onlar da altışar lira tanesi.
Bu taraflarda aynı mı? Bunlar tiftik zaten.
Bu taraflarda aynen. Bunlara da sekiz istiyorlar. sekiz bin lira.
Bunlar yetişkin mi yoksa?
Yetişkin yetişkin.
Yetişkin değil mi?
Yetişkin. Bunlar kurban da olur. Adak da olur.
Kurbana yetişiyorlar.
Tabii tabii. Yaşlara
Koyunları bunlar biraz kürklü olduğu için tombul gözüküyorlar.
Bunlar zaten yine de etli o ya.
Ne kaç kilo geliyor biliyor musun?
Doğum malı o. Kaç kilo gelir o? Yine elli kilo, elli kilonun üstündedir yani canlı.
Canlı olarak. İyi, güzel geliyor o zaman.
Bu elli kilo gelir canlı.
Ne kadar o zaman fiyatı bunun?
Bunun fiyatı ne kadar? Buna da on beş diyorlar.
on beş maşallah. Tiftikler de öyle.
Bu kara keçi var bir tane aralarında. Bak ha burada koskoca şeyde bir tane kara keçi çıktı.
Aynen, bir tane arada kalmış.
Dışarıdaki ne?
O da keçi.
Nasıl bir keçi o ya?
O da kara keçi. Erkek o.
Teke midir o, nedir o?
Teke. Teke.
Ayrı bağlamışlar belli. Azgın teke dedikleri bu mu?
Durmuyor. Hiç. Onu salsak buraya durmaz. Atlar buradan çıkar.
Eyvah eyvah.
Bu adam seni bir liraya konuşturur mu ya?
Hmm. Heh. Şimdi bunlar süt ineği mi bıçaklık mı?
Bıçaklık. Bunda süt var.
Bunda süt var. Kaç kilo süt veriyor bu?
on on iki kilo.
on on iki kilo. Kaç doğumluk olduğunu biliyor musun? Kaç doğumluk olduğunu biliyor musun?
iki iki üç ton var ya.
iki üç doğum. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı yetmiş beş.
yetmiş beş. Boylu postlu hayvan ya. Bayağı güzel. Yanındaki Şavrole.
O tek tek doğru doksan dört onun.
Şavrole değil mi? Tek doğumluk.
Sıra git.
Bunda az süt çıkarıyor herhalde. Bıçaklık galiba bu.
Süt yok bunda ya.
Yok değil mi? Kaç lira diyor?
doksan dört.
doksan dört. Yandaki?
O tam düve.
seksen beş daha genç ya.
Düve de.
Hı hı. seksen beş. Bunlar kurbana yetişiyor mu şu ikisi?
Hangisi?
Büyükler. Kurbanlık mı yoksa bıçakla mı vereceksin?
Zaten, zaten, zaten bıçaklık olurdu, kurban zaten doğum yapmış zaten kapakta.
Ee,
O da kurban oluyor.
aynen öyle. O da kurban oluyor. İsteyen bunu damızlık olarak kullanır. İsteyen de kurbana gider. He?
Yani damıza da gider onun numara.
Değil mi?
Kafası iyi.
Ver kardeşim bana bir numara. Bak o tek başına geziyor oralarda ya. <laughs> Şuna baksana. Ramo hemen açtı gösterdi. Ver bir numara bana.
sıfır beş otuz bir dokuz yüz altmış bir elli dört otuz üç.
Aynen. Aynen. Ramazan kardeşimiz belli zaten. Bu senin değil he.
Ben değil o.
İyi. Kim şunu dur. Damga koymuşsun üstüne.
Koymuş abi.
Kaç kilo diyorum buna?
Basmışlar orası.
Kaç kilo basıyor?
dört yüz kilo falandır ya.
dört yüz altmış beş lira. Erkek mi bu? Çıkaramadım bunu tam.
Erkek abi, erkek.
Tek bir tane manda getirdin.
Aynen.
Tek bir tane abi.
Yandaki de senin mi?
Benim abi.
Ha, o ne? Cinsi ne onun?
O Arap abi.
Arap. Hangi Araplardı?
Normal Araplardan abi.
Ha.
Yerli Arap.
<laughs> Şöyle bir bakalım. Kurbana yetişiyor mu bunlar? Kurbana yetişiyor mu?
Bu kurban olmuyor abi.
Olmuyor mu? Ne dedim bunun fiyatına?
seksen beş diyorum abi.
seksen beş. Bir tane mi getirdin?
Bir tane getirdim abi.
Ee, devam var mı elinde?
Bundan tek var abi. Şurada abi devamı. Orada.
Hangi? Orada da mı var? E gel onları da alalım da. Gel gel. Şöyle bir çekelim bunları da. Bunların ikisine de arkadaşlar yüz otuz demişler. Bunlar daha küçük. Tamam. Şunu sorayım sana ilk önce. Şu simenter ne kadar?
Simenterli. Bunlar hepsinin üstü üstüne yüz altmış beş lira diyoruz. Yani seksen çifti yüz altmış beş lira aynen.
Üst üste yani çifti olarak. Ha. Hepsi yüz altmış beş lira. on bir tane hayvan var. Bunlar kurbana yetişiyor mu?
Hepsi de kurbanlık. Ağrı danası bunlar.
Ağrı'dan geliyorlar ha.
Ağrı dana ha.
Ka- bir tanesi kaç kilo geliyor?
Bir tanesi nereden bakarsan iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli değişiyor kilosuna göre. iki yüz yetmiş, hı hı, ortalaması iki yüz altmış kilo.
iki yüz elli diyelim. O civar. Kurbana da yetiştiriyorsun bunları.
Kurbanlık dana bunlar zaten.
Vay canına. Sen de zaten bunların hep devamı oluyor.
Var var, ahırda dolu.
Çok güzel. Şöyle bir inceden çekeyim, yana geliyorum yine, dur. Tanıttırayım şunu arkadaşlar. Hayvanlar burada. Salmışlar hepsini. Süsenler var. Ne demiştin fiyatlarına?
Bunlara yüz altmış beş lira diyoruz çiftine abi.
Çiftine yüz altı kaç oluyor zaman?
Evet abi.
seksen iki buçuk mu oluyor?
seksen iki buçuk oluyor evet.
Tanesi seksen iki buçuk.
Neco karıştırma Neco.
Sen de gönderim oluyordu.
Gönderim de oluyor. Her şey de var bizde abi.
Hepsini nasıl yapıyorsun mesela uzak illere, Sakarya dışında atıyorum ne bileyim Samsun.
Sıkıntı yok.
Bir tane mi gönderiyorsun, iki tane mi, beş tane mi, nasıl gönderebiliyorsun?
Alacağı adamın alacağı danaya göre bağlı. İki tane üç taneyle bu bir tır gitmez. Bir kamyon da gitmez.
Ha, onları sorun bilsinler.
Alırsa on tane bir kamyona yükler göndeririz. Sıkıntı yok.
Ha, yani yine de bir şekilde gönderirim diyorsun.
Yani yardımcı oluruz her türlü. Kimseyi mağdur etmeyiz.
Tamam da bir numara alayım kardeşim.
beş yüz otuz beş dört yüz otuz dört on iki sıfır bir Adapazarı Rüstemler.
Rüstemler isim neydi?
Serhat İstay.
Serhat kardeşim. Ben senin numaranı almışım, ben de kayıtlıydı.
Evet, doğrudur abi.
Bir ara çağıracaktım, ne oldu?
Daha çiftliği yapamadım. Çiftliği ben tam yapayım.
He, yap yap.
Benim hedeflerim var abi.
İnşallah yaparsın.
Raylı sistem yap, şey, ızgaralı.
Fazla yaklaşmayalım. Bunlar da bayağı bir oynak zaten. Bunların şimdi kurban oluyor mu? Kapak atıyor mu bunlar?
Atıyor abi. İçinde zaten bir iki tane atmış.
Onlar geziyorlar. Sen boş ver şimdi. Kaç tane var burada? Altı tane.
Altı tane var abi.
Tek canlı olarak kaç kilo geliyor bir tanesi?
Bunlar çifti beş yüz, beş yüz elli.
Çifti yani tanesi iki yüz elli falan arası.
Bir tanesi üç yüz, üç yüz yirmi beş yani.
Yani iki yüz elli üç yüz arası diyelim.
Evet.
Fiyatlarına kadar kardeşim?
yüz yetmiş beş dedik abi.
Çiftine.
Aynen abi.
Çiftine yüz yetmiş. Bunlar da bayağı bir canlı ha. Güneşi gördüler, başladılar.
Ağrı dağları ya abi. Do Aynen abi.
Nereden yine Ağrı mı geldi? Buralar hep Ağrı zaten ya.
Sende bunların devamı var.
Var abi.
Ağrı'dan gelen şey, yayla malı bunlar. Bunları biliyorum artık.
Aynen abi, yayla
Bizim esnafların çoğu hep Ağrı'dan getiriyor. Sen bana bir canlı canlı numara ver.
sıfır beş otuz yedi altı yüz seksen bir sıfır dört.
Hey.
sıfır beş otuz yedi altı yüz seksen bir sıfır dört.
Heh. İsim neydi?
Necmettin Daday.
Arkadaşlar bak kardeşimin hayvanları. Herkese soruyorum, sana da soruyorum. Gönderme işi nasıl yapıyorsun Sakarya ili dışına? Atıyorum ne bileyim Kütahya'dan aradılar.
Nakliyemiz var abi.
Bir tane mi, beş tane mi, on tane mi gönderiyorsun?
Aynen.
Kaç tane gönderebiliyorsun?
Kaç tane sesi gönderebiliyoruz abi?
Bir tane de olsa gönderirim diyor.
Aynen abi.
Duydunuz arkadaşlar, ben konuşturuyorum, her şeyi söylettiriyorum. Bir tane de olsa gönderirim diyor arkadaş. Aha söyleyen bu, ben değil bak. Ona göre. <laughs>
Bir tane de olsa gönderiyoruz. Nakliyemiz var.
Heh, tamamdır.
Alacağını söyle. Söyle. Ha, söyle. Sen söyle esnaf sen.
yirmi lira.
Olur.
lira.
Ha, kırmadır abi. Yok yok kızmam abi kızmam.
Yazık olur bu bıçağa kardeşim, çıksana şuradan.
Yavaş yavaş gel buraya, gel buraya. Beyefendi gel buraya.
Dur o gezdirecek illa, dur.
Oo, ababa görüyor musun?
Oynuyor vallahi, oynuyor.
Yavaş yavaş gel gel.
Hey kör olmuşsun. Neredesin sen?
Burada ya.
Geçen atı aldılar elimden. Üst kaç aldın?
Ha, atı çalmışlar evden.
Kafa geçme sabah sabah. Çaldık.
Satın mı aldılar, çaldılar mı?
Ne elli?
Ya ne var?
Ne kaç para diyeyim?
Pehlivan.
Abi onu abim istiyor.
Pehlivan.
Doğuracak o yedinci ayına gitti.
Ne oldu, gel buraya gel.
Abi mal benim, yoksa arabayı bağışlarım.
<laughs> Öldürecek
Pehlivandan mal alıyorsun.
Dur lan bir dakika bak.
adamı.
Mahir mal alıyorsun.
Mahir'ini sikeceğim kesin ya.
Gazeteci çekiyor bizi.
Adamı ne indiriyorsun aşağıya?
Vallahi bile Mahir'ini değil.
Allah Allah.
Ne gebesi amına koyayım ya. Benden mi doğru?
Abi kaç kilo?
Pehlivan gel buraya.
Bak doğru konuş sabah sabah.
Benden mi doğuracak?
Az dur. Kam kamera aramı.
Kaça alacaksın?
Tut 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 tut.
Abi gebesi alacak.
Gebe yüzde doksan dokuz.
Tut tut. Ha.
Kaç aylık gebe?
Bu hayvan kısır çıksın, arabayı bağışlıyorum sana. Gazeteciye şahit olsun.
Ne kadar gebe?
yetmiş beş.
Ne kadar gebe?
Abi altıncı ayı bitti yine. yedinci ayından gün aldı. Eke inek birden koy verir.
Nasıl yani?
Evet anladı o.
Ben at doldu ata.
Abi yetmiş beş, yetmiş beş.
Ata ata oldu. At doldu at at.
Atı aldılar işte geçen hafta.
Kim aldı?
Kesti bu ya, ne aldı ya?
Ağzımın içine girme abi, yetmiş beş dedim ya sabah sabah.
Hangi derenin kenarında? Pehlivan hangi derenin kenarında kestin atı?
Kaça?
Öyle söyle.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Bana bak. Karkas mı veriyor, sucuk mu yapıyor?
İstesen abi.
Mudurnu deresinde kesmiş bu ya.
Yok.
Oraya kadar gelmiyor, oraya kadar gelmiyor.
Orada görmüşler.
Bu arkada da dere var.
Ya abi sabah sabah nasibini başka yerden ara.
Pehlivan.
<laughs> Tezgahın önünü kapadı.
Yavaş şunu.
Yoktur ya.
Hoş geldin be abi.
Levent hoş geldin canım kardeşim. Bak.
Bayağıdır yoktu piyasada.
Abi yetmiş beş istedik. Doğuracak inek çok mu istedim?
Çok güzel inek bak. On numara inek.
Yok bu kısır abi.
Bak bu pazarlar hep geziyor.
Akşam Rova'ya geldi bak, asması da arkasında.
Piyasanın en ucuz ineği.
Gizli saklı iş yapıyorlar, dur bakalım.
Yanlış altmışa böyle inek mi var? Etme Mehmet abi ya. Çaldık mı biz bunu Mehmet abi ya?
Bu da ahıra mı alacak ya?
Ya Allah Allah.
Pehlivan bu da ahıra koyacak. Evet.
Hayvan sabah sporunu yaptı vallahi.
Pehlivan Abi yanlış istiyor.
Uh.
Pehlivan. Al bunu lan.
Yok abi ben iki tane var.
Al abi ya.
Ne yapacağım? İnek koleksiyonu mu kuracağım?
Bedava vereceğim.
Ulan gel gel. Gazeteci şunları çek bak. Ünlü iş adamı bak. İneğe soruyor in aşağı. Arabayı çek al inek. Ne zaman geliyor? Bekliyorum. İki tane getir.
Buna ne diyorsun? yetmiş beş diyorsun.
Havada. Abi seç kes ben yetmiş beş.
İkisi de mi aynı?
Evet abi.
İkisi de yetmiş beş lira arkadaşlar.
Sağ elini var sağ elini.
Pehlivan abi bir numara versen bana.
Kaç aylık gebe o?
sıfır beş yüz otuz beş.
Heh.
Abi altıncı ayı bitti dediler onun için. Bak dediklerini söylüyorum ben. Anladın mı?
Kaç para istiyorsun?
yetmiş beş dedim. Nasip neyse olur. Adın sen ne? sıfır beş otuz beş.
<laughs> Yine kaldı. Sen ver numaranı bana.
sıfır beş yüz otuz beş altı yüz bir otuz bir otuz üç.
Evet. altı yüz bir otuz bir otuz üç. Tamamdır.
Nereden arayacağız, bulacağız?
altmışa veriyor ya.
altmış mı? Dur orada bakayım ne yapacak.
Çıkar her zaman ha. Ee, ben söyledim.
Dedim sana. Sen bir söyle bakayım he.
Ali söylesene ne yazacaksın?
Korkutmadan söyle.
Hasan abi sen söyle bir de yazacağız. Hiçbirimizi.
He.
Ulan buzağı parasını yine kalmış hala da.
Adam. Biz de her zaman çıkar ona. Yok. Bak ben ona, o biliyor beni.
Uğraşmayacağız.
Bir...
sekiz lira alacağım.
Ulan senden bak senin işe ben senin yaptığın iş. Ben sana bir şey söylüyorum.
Ya dayı.
Her zaman yapıyoruz sana iş.
Ulan bunlar bunlar
Ramazan bu işi ben yapacağım.
Hayır gör.
yap işi yap.
Yok. Vallahi ben ondan yukarı bir milyon dese verirsem şerefsiz.
Bana bak.
Abi a
Ben ona her zaman iş yapıyorum.
Abi yeminle iş olmaz ama
Ya.
Bitti o iş.
ya. Oo sen de eşeğin amına su kayverdin ya.
Hayır öyle. Ha. Ben sana yanlış bir şey demiyorum ha. Seni seviyorum. Her zaman işe karışıyorum.
Eşeğin amına su koyverdin.
Allah canını
Olur mu
Yanlış bir şey mi?
yesin ya.
böyle şey ya? Yeminle iş mi olur abi?
Yanlış mı?
Ya cemaat yapacak.
İnadına diyor.
Niye yemin ediyorsun sen?
He.
Ben ona kötü bir şey demedim. O biliyor beni işimi.
Hasan abi cemaat yapacak, yemin etme.
Hasan kesip
Abi tamam.
bedava.
Ben yanlış bir şey demedim.
He.
Abi.
yetmiş.
Bak bir şey diyor Ali abi, dinle.
Ya şuraya bir baksana ya. Şuraya bir baksana abi.
Amına koyayım yet, yetmiş bin lira verdi o ineği ya.
Abi biz her zaman iş yapıyoruz.
He?
Ben dedim adam gibi bir lira size adam gibi vereyim dedim.
Hasan abi.
Biz de sana ben bunu bak bak bir bana bak.
Bedava abi.
Tamam.
Helal kâr mı yapıyorsun?
Hep kendim bilme. Yok abi.
Ben anlamadım.
Helal kâr hep kendim bilme. Tamam. Bir laf dinle.
Helal kâr mı?
He. Bir laf dinle. Tut sen benim elimi.
Ee, sen de herkese söylüyorsun be helal.
Fazla. Fazla. Biz de oradayız ha. Biz yaptık bunu da.
Sen nerede yaptın ya?
Bir dur yaptı yaptı. Ya yok ya boşuna mı ya?
Yok. Ya bana bak bize iki bir lira.
Sen hayırlaş benimle. Yok abi yok.
Bir, bir liraya değişiyorsa değişsin Ali abi.
Kaç para ya?
Ya bir boş yapma Allah aşkına ya.
Başla.
Yürü o zaman ya.
Ben de götüreceğim.
Abi sen alma ya. Hasan abi bırak, ben sana vereceğim.
Ulan zaten
Bırak.
Tamam.
uzun inek ya.
Tamam bırak.
Hala
Yürü. Ben daha bir şey demiyorum. Sen sen sevildiğini bil.
Ne yapıyorsun daha ya?
Ben sana her zaman bir laf. Ben sana bir biz bir liraya bize değişiyorsan değiş.
Abi tamam da Ya Hasan abi konuşmayı ne kadar seviyorsan boş konuşmayı ya.
Sen yanlışsın şu an bana.
Abi tırtıklamanın anlamı yok ki ya.
He.
Ya sen, sen bir hayırlı olsun diye bana vermesin.
Alo. Sağ ol ver. Sıkıntı yok.
Ya sen tarla o vermesin.
Dostum ben bir liranın adamı değilim. Ha, o beni o, o beni o beni değişmemesi lazım.
O zaman al bir adamı değilsin al.
Her zaman lafına iş yapıyorum.
Aa, ne kadar konuşmayı seviyorsun.
Onu adam gibi iki lira yazdım.
Ya yürü iki sekiz tamam.
Tamam o zaman ver. Sen
Şimdi kardeşim bunlar şimdi kurbana yetişiyor mu?
Yok abi, ikisi de on aylık.
İkisi de on aylık. O zaman seneye mi?
Aynen abi. Aynen iki bin yirmi altı abi.
Simenter kırması mı yoksa simenter, saf simenter.
Simenter abi, saf simenter.
Kaç kilo geliyor şu anlık?
Abi şu anlık o iki yüz doksan üç yüz kilo arası.
İyi, iyi. Kurbana kadar da bayağı da ilerler yani yaşını attığında.
Kurbana da olur abi.
Kaç diyorsun buna?
Abi ikisini yüz altmış lira dedim.
İkisine yüz altmış.
Aynen abi.
Yani seksen seksen mi?
Aynen abi.
Devamı var elinde.
Var abi.
Seni ben biliyorum zaten. Birkaç kere aldım ama. Bir numara alayım senden kardeşim.
sıfır beş otuz yedi sıfır yirmi bir yirmi dört doksan altı.
İsim neydi?
Kamil Gülmez.
Arkadaşlar Kamil kardeşimizin gördüğünüz gibi seneye yetişen kurbanlıkları. Gönderimde bir sıkıntı oluyor mu? Gönderebiliyor mu uzak yerlere?
Gönderiyorum abi.
Sakarya dışına gönderimi yapıyorsun.
Gönderebiliriz.
Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Hiçbir sıkıntı yok abi.
İstedikleri elinde sadece tosun var yoksa inek falan var mı?
İnek de var, buzağı da var, her türlü var abi.
Her cinsten var diyoruz.
Her türlü var abi.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Kardeşimizi isteyen arasın diyoruz. Şöyle hayvanları güzel çekelim.